İkinci gündem maddemiz üç Kasım'daki üç Kasım'da Amerika'da yapılacak olan seçimler. Şimdi Amerikan siyasetinde debate dedikleri bir başkan adaylarının tartış, tartışma programları seçim sonuçlarının ciddi etkiler yaratan münazaralardır. Dün bu bunların ilki yapıldı. Üç tane yapılacak. İlki yapıldı. Bu tartışma programında Amerikan siyasetinde var olan gelenekler alt üst edildi desek yeridir. Şimdi biz Türk siyasetinden alışkınız aslında ama e, burada da hakaretler, e, adayların birbirine hakaretleri havada uçuştu. E, işte Biden Trump'a soytarı dedi, Trump ırkçı gruplara sahip çıktı. Birbirlerinin sözlerini kestiler, e, birbirlerini dinlemediler ve ortaya tam bir kaos çıktı. Şimdi biz bu konuyu değerlendireceğiz. Hem e, bu münazarayı değerlendireceğiz hem de Amerikan seçimlerini değerlendireceğiz. Gazeteci Ceyda Karan karşımızda. E, Ceyda, yayına hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Fergün.
E, dün e, münazarayı izledin sanıyorum. E, ne düşündün? E, tarafların birbirlerine davranışları, birbirlerinin sözünü kesmesi, tam bir kaos ortamı vardı aslında.
Ee, evet e, Fergün, yani ben e, kaç sene oldu ben de unuttum. otuz seneye yakın meslek hayatımda e, Amerikan başkanlık seçimleri öncesinde bu tartışmaları izlemeye gayret ederim. Çoğunu da izlemişimdir, öyle söyleyeyim. E, hakikaten böylesini görmedim. E, öncelikle e, bunu belirtmek lazım.
Evet.
Bugün e, Amerikalı gazeteci e, Caitlin e, Johnston bir makale yazmış. E, bütün hislerime benim doğrusunu söylemek gerekirse tercüman e, oluyor kendisi. Ya havada işte e, palyaçolar, ırkçılar, kuklalar, yalancılar, Putin'in köpeklikleri, kapa çeneler uçuştu ki Amerikan siyaseti öyle bir yere gel, hale gelmiş durumda ki açıkçası.
Hı hı.
E, işte e, görüyoruz ki e, Hillary Clinton e, mesela e, keşke ben o zaman iki bin on altıda kapa çeneni deseydim falan diyor. Bu, bu düzeye gelmiş durumda. İçerik olarak da e, e, hakikaten dehşetengizdi. E, biraz tabii ki e, Amerikan hegemonyasındaki belki çöküşün e, siyasetin düzeyine olan yansıması diye değerlendirmek gerekiyor kanımca.
Hı hı.
Ben e, elden geldiğince Amerikan siyasetini hem dış politikada hem içeride de takip etmeye çalışan bir gazeteciyim, dış haberciyim, öyle demek lazım. Sadece dış politikada değil, dış haberci. E, bütün başlıklara bakıldığı zaman bir e, facia ortamı vardı. E, zaten Chris Wallace, e, muhafazakar Fox News'un e, anchor'ı, o sundu biliyorsunuz. O yönetemedi tartışmayı bu düzey yüzünden.
Hı hı.
E, sesini duyuramadı. E, birbirlerinin seslerini kestiler ve gerçekten e, e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, bu o e, neoliberal sistemi belli bir tabii kurucu yap, e, e, kurucu yapıya e, bağlıdır Amerika'da. Belli değerler vardır, gelenekler vardır siyasette. Aşılmayan çizgiler ve aslında Trump döneminde bunların topyekün Ya biz George W. Bush'ta da bir şeyler görmüştük iki binlerin başında, hatırlayacaksınız belki Florida'daki e, o tartışmalı şeyde e, sandık sonuçları yüzünden, e, oylama yüzünden Anayasa Mahkemesi kararı vermişti Amerikan seçimlerinde ve Al Gore yerine George W.
Hı hı.
Bush'u seçmişti. O zaman da bir Bushizm, Bush'un gafları vesaire vardı ama bu başka bir şey.
Hı hı.
Bu aslında dünyanın yirmi birinci yüzyılda içine girdiği o distopik ortamın e, dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tezahürü bana sorarsan.
Hı hı.
E, başlıklarla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? Ben notlarımı zaten almıştım izlediğim için aktarabilirim ama hani genel olarak e, tartışmayı değerlendirmek gerekirse benim kafamda e, bu e, uyanıyor.
Hı hı.
Ama tabii içerik, e, içerik ayrıca tartışmaya da değer elbette.
Hı hı.
Peki e, Ceyda, bu e, bir çirkeflik oldu ama kim kazançlı çıktı gibi bir şey var mı? Ya da e, bütün bunları öngörmüş olabilirler mi? Nixon'ın elbisesinden beri bu bir halkla ilişkiler ya da bir manipülasyon şeyi bu e, tartışmalar.
Tabii yani Amerikan siyasetinin bu entertainment dediğimiz başlığın altına sokulabilecek ama belli ciddiyetleri de vardır.
Böyle
Bakın özel bir komite vardır mesela, başkanlık seçimi tartışmaları e, önceden e, formüle edilir, planlanır.
Hı hı.
Bunda bir sürü insan çalışır. İşte devamı da e, gelecek yedisinde başkan yardımcıları Kamala Harris'le Mike Pence'te bakalım neler göreceğiz. on beşinde olacak e, Florida'da, yirmi ikisinde Tennessee'de olacak. Yani bu böyle bir o siyaset geleneğinin bir tezahürü ve tabii ki Amerikan usulüdür.
Hı hı.
Her zaman bir takım süslü, e, eğlenceli Amerikan siyasetinin yansımaları vardır. Ama böylesi bir düzeyi ben açıkçası görmedim. Hiç kimsenin ne dediğinin tam olarak anlaşılamadığı, çünkü birbirlerinin lafını sürekli kestikleri ve havada palyaçolar, ırkçılar, shut up'lar, e, uçuşan çok acayip moderatörün moderasyon yapamadığı.
Hı hı. Evet.
Benim timeline'ımda ben hem Amerika'da demokratları izliyorum hem e, cumhuriyetçileri de izliyorum.
Hı hı.
Kamuoyunda etkili olan isimler. Her biri moderatörü suçladı mesela, kredibilitesini kaybetti diye. Gerçekten korkunç bir kakafoni vardı ve başlıklarda da öyle. Yani kim kazandı mesela? Yani Joe Biden, Amerikan kamuoyunu tabii daha, daha çok ana akımda liberaller temsil ettiği için onlar Biden'ın kazançlı çıktığını söylüyorlar ama Biden da e, Trump'a göre, tabii Trump'ın o e, bir adam destroyer, yani hani yıkıcı bir e, faktör, adamın üslubu öyle zaten, baş etmesi kolay bir şey değil. Daha sakin durmaya çalıştı. Bu daha manipülatif, gülümseyerek kızdırmalar vesaire. E, bunlar tabii bazı şeyleri halkla ilişkiler faaliyeti olarak belli düzeylerde planlanmıştır.
Hı hı.
Mutlaka Trump'ın ekibi de Trump'a şöyle yap, şuralardan çek demişlerdir ama bana sorarsan gerçekten çığırından e, çıktı.
Hı.
Başlıklarda çığırından çıktı. Yani e, bakarsak şimdi yüksek mahkeme yargıcı meselesi çok tartışmalı.
Hı hı.
Şimdi burada hangisi ne kadar doğru söyledi? Çünkü Trump hakikaten dört sene başkanlık yapacak ve ölmüş. O kadın da problemli bir kadın, liberal yargıç. Obama döneminde mesela kadına, yani yaşından da itibaren itibariyle sen çekil diye öneriyor Obama ve kadın reddediyor. Halbuki çekilmiş olsa e, Amerikan Yüksek Mahkemesi'ndeki o muhafazakar liberal dengesini koruyabileceği bir sistematik oturtulabilecek ama kadın yapmıyor bunu. Sonra vasiyet bırakıyor falan filan. Şimdi Trump da diyor ki yani ben daha başkanım, tabii ki ben atamayı yapacağım. Öyle başladı işe. Vergi ödemeleri bir facia, başlığı bir facia. Amerika'da çünkü Covid krizi yüzünden gerçekten çok vahim bir durum var. otuz iki nokta dokuzluk bir daralma var ekonomide ve e, e, bu işi iyi yönetmedikleri yedi milyondan fazla vaka, iki yüz binden fazla ölüyle ortada.
Hı hı.
Ha Joe Biden olsa nasıl yönetici ya da demokratlar olsaydı çok da farklı mı yöneteceklerdi Amerikan sistemi içerisinde? Bu da ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Joe Biden çıkıp mesela Bernie Sanders gibi herkese sağlık e, devletin vermesi gereken bir hizmet diyebildi mi? Diyemedi Trump'ın saldırıları karşısında. Diyemez çünkü demokratların büyük ilaç lobileriyle çok derin ilişkileri var.
Hı hı.
Yani bu hani Amerikan sistemi içerisinde Cengiz değerlendiriyoruz bunları.
Hı hı.
Yani e, onun ötesinde tabii ki senin işaret ettiğin şeyler var. Fakat burada
Hı
Evet.
gerçekten bütün başlıklarda bir facia. İşte Joe Biden'a zaten sosyalist, sosyalist komünist diye yükleniyor. Yine Amerikan standartları. Amerika'nın, ben hep onu yazarım. Sağı solu belli değildir Amerika'nın. Dolayısıyla Türkiye'de falan şöyle algılanır. Amerika'daki sol işte demokratlar olarak algılanır. Hiçbir alakası yok.
Hı hı. Evet.
Sol Amerika'daki demokratlar.
hı.
Amerikan solu olarak adlandırabiliriz onları. Ee, bizim bildiğimiz sağ sol kalıplarının çok ötesinde e, şeylerdir. E, velhasıl kelam yani bu değil sadece tabii işte Black Lives Matter gösterileri ki ben bir günde yazmıştım bu konuda. Türkiye'de çok heyecan yarattı. Yine Amerika'ya özgü, yine kompartımanlaşmış bir e, toplumsal e, siyaset var orada.
Hı hı.
Irka, cinsiyete göre ayrılmış yine e, bir şey var. O çerçevede hep demokratların istediği çizgide kaldı. O çizginin ötesine geçme alametleri gösterildiğinde anarşik olarak nitelendirildi. Yani sol kavramlar Türkiye'den çok fazla atıflar yapılıyor.
Evet.
Değil, o sol bizim bildiğimiz sol filan değil tabii ki.
Hı hı.
Amerika'ya özgü bir şeyden bahsetmek gerekiyor burada. Polis reformu mesela işte e, Antifa, e, Trump e, nereden vuracağını iyi biliyor. Amerikan toplumunun hiç azımsanmayacak muhafazakar bir kesimi var. Biz sadece kıyılardaki işte New York'tu, Kaliforniya'ydı ya da Washington State, e, Kuzeybatı'da oralardaki daha e, Amerika'ya göre daha e, şey, Amerikan standartlarında işte e, liberal sol dediğimiz e, daha demokrat ağırlıklı yerleri baz alarak konuşuyoruz ama Amerika oradan onlardan ibaret olsa zaten Trump e, seçilmemiş olurdu.
Hı.
Bu anlamda Türkiye ile de benzer bir şey söylenebilir.
Hı hı.
E, hani bizde de kıyılar ve iç kesimler denilir. E, dolayısıyla Trump işte Antifa'dan vurmaya çalışıyor. Çok tabii e, trajik olanı kendisi açısından e, bu aşırı e, sağcıları, e, çünkü sokak, Amerikan sokaklarında görüldü onlar bütün bu süreçte elde silahlarla.
Evet.
Onları açıkça kınayamadı. Orada çok faş oldu açıkçası. Benim dikkatimi çeken, e, başka dikkatimi çeken e, tabii Covid on dokuzdu. E, iklim değişikliği bir acayipti hakikaten.
Hı hı.
Yani Yeşiller Partisi o sırada şey attılar, tweet attılar. Yani Amerikan sisteminde üçüncü siyasi partiye ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Yani rezil olduk dünyaya yani e, öyle diyorlar. E, bütün e, böyle hani kelli felli yorumcuların tweetleri zaten aman aman Allah'ım biz rezil olduk dünyaya şeklinde.
Hı.
Yani bu benim, sen Nixon'a atıf yapıyorsun ama salt benim
Evet.
Hı.
izlenimim, yıllardır Amerikan politikalarını izleyen bir insan olarak benim izlenimim değil bu yani.
Evet.
E, şimdi e, Trump etkisi burada büyük ve bence en önemli son olarak, yani başka sorunuz varsa alırım ama şunu söylemek lazım.
Hı hı.
E, seçimin sonucu belli olmayacak tartışmaları. Oy pusulalarıyla başlattılar bunu.
Evet.
Biz bunu iki bin seçiminde Florida'da gerçekten bir aydan uzun süre Amerikan seçimi takip etmekten dış haberciler olarak perişan olmuştuk. Bu zannedersem daha büyük bir kabusa dönüşme tehlikesi taşıyor Amerika açısından. E, çünkü e, Joe Biden'ın da e, bunu da söyleyeyim.
Trump'ın müdahale edebileceği seçimlere gitmeyeceği daha doğrusu.
Evet.
Heh, pardon.
Şimdi şöyle bir şey var orada, yani oy pusulaları e, ne kadar düz, ki bu arada Amerikalılar şu an oy kullanıyorlar. Yani e, orada hani Yüksek Mahkeme hakiminde e, bu hikaye çıktı.
Hı hı.
Biden'ın itirazında da bir haklılık payı var. Yani seçim oluyor şu anda Amerika'da diyor ama sonra topal ördek mopal ördek yirmi Ocak'a kadar başta tabii o tartışma Amerika sistemi içerisinde bir tartışma. Şimdi burada e, Biden'ın kendisi o kadar gaflı bir, gafçı bir adam ki Demokratlar bana sorarsanız Hillary Clinton bir, iki şimdi Joe Biden.
Evet.
Çok yanlış adaylar seçiyorlar. Birincisi yaşlı ve Amerikan toplumunda daha yeni dinamik e, gençlik kesimlerini kapsayamayacak e, e, yollardan gidiyorlar. Büyük hata belki bu ve o, çünkü onlar daha solcu. İşte e, Cortez e, örneğinde gördüğümüz gibi ya da işte e, ekarte olan Bernie Sanders biraz daha böyle hani e, farklı bir figür bu anlamda sosyalist mücadeleyle, Amerikan e, solu mücadelesiyle ama hep bu adaylardan gidiyorlar ve e, buralarda büyük e, gafları var.
Hı.
Adam mesela Joe Biden askerler atacak bunu Beyaz Saray'dan diye alenen e, bir darbeye çevirmişti. Şimdi kim bilebilir seçimin sonucu nihayetinde. Siz başkan yardım, başkan adayıysanız e, bir Görevdeki bir başkanın yakasından tutulup Beyaz Saray'a atıldığı bir manzara çizmemeniz gerekiyor. Bu da e, Biden'ın bitmeyen gafları, onun da ırkçılıkla ilgili.
Evet.
Kamala Harris, şimdi başkan yardımcısı Kamala Harris ama onunla ön seçim tartışmalarında e, çok e, meşhur e, e, geçmişe e, atıf yaptığı Kamala'nın renkli Amerikalılardan olduğu için Joe Biden'ın senatörlük dönemindeki tutumlarını eleştirdiği ve aslında onun da ırkçı olduğunu afişe ettiği şeyleri var.
Hı hı.
Yani iki tarafta o kadar e, Trump'la hep bildiğimiz ve gördüğümüz tabii ki bir
Evet.
Hı hı.
fenomen Amerikan siyasetinde ve dünya siyasetinde de öyle. Ama e, demokratlar da bunun karşısına gerçekten Amerikan toplumunun dinamizmini yansıtacak bir adayla da çıkamıyorlar. İşte çıka çıka Joe Biden çıkıyor. E, e, yani <laughs>
Ve vergi meselesi vardı bir de geçen hafta Trump'ın hiç vergi ödemediğine dair, hep zarar gösterdiğine dair. E, bizdeki gibi değil herhalde. Amerika'da bu etkili oldu mu ya da bu bir değişken mi?
E, yani tabii e, ama şöyle bir şey var. Şimdi orada tabii e, Trump'ın baştan beri tutumu e, vergileri düşürmek, indirmek.
Hı hı.
E, demokratların sanki çok mu farklı? Yani tabii burada e, Amerikan liberal medyası Trump'ı yolsuzluk, işte e, usulsüzlüklerle vurmaya çalıştığı için bu tartışmadan önce e, hemen medyaya bu e, vergi meselesi yansıdı ve e, dikkat ederseniz Joe Biden da e, kendi şeyini top, şeye girmeden önce kendisinin ne kadar vergi ödediğini de e, açıkladı.
Evet. Evet.
Hani ben e, sorumlu bir e,
Hı hı.
Hı hı.
adayım e, şeklinde e, şeyleri. Trump da ona hani de, ben sizin demokratların kurduğu sistemde vergi ödedim diye e, yanıt vermeye çalıştı e, tartışma sırasında. E, bu bütün Amerikalıları etkiler mi? Yani açıkçası e, şimdi şöyle bir şey söylemek lazım herhalde. Bizim Türkiye için konuştuğumuzun benzeri bir polarizasyon hikayesi Amerika'da da var. Aslında ben o yüzden Türkiye küçük Amerika diyorum. Türkiye'yi böyle işte Rusya'ya falan benzetiyorlar ya, otoriterlik, e, e, demokrasi ikileminden hiç katılmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Rusya'nın çok çok farklı Sovyetler Birliği'nden kalma hala siyasi gelenekleri var. Anayasada hala Sovyet Anayasası'nın unsurları var.
Evet.
Hiç ilgisi yok ama gerek toplum e, yapısı gerek e, siyasi sistemi ve siyasetin yapılış biçimi itibariyle de çok acayip e, benzerlikler e, taşıdığını düşünüyorum ben ve e, bu, bu tartışma, yani tabii Türkiye'de böyle bir tartışma yapılamaz elbette ama e, şu anki koşullarda yapılsa bence zaten buna benzer bir şey olur.
Evet. Hı hı.
Belki daha fazla kan çıkma olasılığı tırnak içerisinde olabilir.
Evet, daha daha da küfürler havada uçuşabilir. Peki Ceyda, bir de e, üç Kasım, e, üç Kasım e, mesela Biden seçilirse Türkiye açısından ne olacak?
Yani evet.
Kısaca e, Trump seçilirse ne olacak? Bir de o konudaki görüşlerini alalım senin.
Ee, anladım. Şimdi tabii e, ya bu işler e, seçilmeden önce ve seçildikten sonra olarak birincisi değişir.
Değil.
Bunu unutmamak gerekiyor. Ama genel olarak Türkiye siyasetinde bugüne kadar, yani A K P'ye kadar demek lazım ve hatta A K P'nin belli bir döneminde de hep cumhuriyetçiler tercih edilmiştir.
Evet.
Daha Amerika'daki
Hı hı.
Hı hı.
statükoyla e, Türkiye'de hükümet olanlar, ki genellikle de sağcılar Türkiye'de hükümet oluyor, daha iyi geçinmişlerdir.
Evet.
Dengelerin, e, bir dengelemenin yollarını elbette bulmuşlardır. Şimdi tabii Joe Biden son yıllarda tabii Trump'ın Trump faktörü, e, ilişkilerin çok kişiselleşmesi bu anlamda. E, e, Beyaz Saray'da e, Ankara'nın kendisine e, kendisine anlayacak, anlayışlı davranacak bir muhatap bulduğu hissiyatı, yani hakaretengiz mektupları falan, onları bir kenara koyuyorum. Hala da öyle bir görüş var. Bu tabii boş bir şey de değil bu. Çünkü gerçekten Trump oportunist bir adam, çok oportunist bir adam ve bu anlamda çok iyi bir ortak olarak Ankara'da gözüküyor. Ankara tabii ki Trump'ın seçilmesini isteyecektir. Biden seçilirse de biraz daha zorlaşacağını ben düşünüyorum Türkiye'nin işinin. E, çünkü zaten e, işte insan hakları, işte küresel anlamda hani Wilson, Wilsonculuk, onun devamı politikaları Trump biraz terk etti. Yani Suriye'deyiz, neden petrole çöktük onun için diyor açık açık. E, dış politikayı biraz daha belki Amerika'nın içerisini değerlendirmekten daha farklı değerlendirmek gerekiyor kanaatindeyim.
Hı hı.
Çünkü demokratların e, Orta Doğu'da, e, Balkanlar'da, efendim Kafkasya'da, Orta Asya'daki E, e, hamleleri hiçbir zaman dünyanın bana göre ya da bu bölgelerinin hayrına olmadı. E, e, yani Suriye, on senelik Suriye Savaşı e, Demokrat Obama yönetiminin bize mirasıdır çok açık bir biçimde. E, Su, e, e, Irak Savaşı Bush'un, Cumhuriyetçilerin açıktan işgaliyle mirasıydı.
Hı hı.
E, bütün bu siyasal İslamcıların net olarak desteklendiği, arka planda silahlandırıldığı e, ama bunun Obama'nın e, entelektüel şahsında e, savaşkan bir biçimde sunulmadığı rejim değişikliği operasyonları hepsi Obama'nın e, mirası, demokratların mirası. Joe Biden'ın bundan çok farklı olacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Bu anlamda hatta Türkiye ile birlikte hareket etme, Türkiye'deki iktidarla, çünkü ihvancılar zaten burada kullanışlı aygıt oldular Amerikalı demokratlar için.
Hı hı.
E, onları yola getirme, dizayn etme, Anglo-Amerikan siyasetinin e, özünü bizim coğrafyalarda, benim izlenimlerim o ki o oluşturuyor. Yani biz bu İslamcıları yoğurur, kıvama getiririz. Onlar da zaten buna çok gönüllüler e, şeklinde bir perspektif var. E, bizim e, bu coğrafyanın vakti zamanında bağımsızlıklarını kazanmış, daha egemenlikçi duruş sergileyen, iç politikada olsun dış politikada olsun bu tür siyasetlerinden çok haz etmiyor bu Anglo-Amerikan e, mantığı ve e, Joe Biden'ın da bunun bir parçası olduğunu ben düşünüyorum açıkçası.
E, bu anlamda ilk başta çok böyle cepheden bir karşı karşıya gelme, biraz da Ankara'nın yanlış siyasetleri Trump'a çok yatırım yapmış olmasından ötürü, ha şimdi Joe Biden gelecek, işte e, sopayı gösterecek gibi bir takım analizler yapılsa da ben bunların e, Türkiye'de bir değişiklik olmadığı e, müddetçe e, geleneksel Amerikan e, e, bürokrasisi tarafından bir şekilde rayına oturtulmaya çalışacağını da düşünüyorum.
Hı hı.
Obama döneminde de öyle oldu nitekim.
Evet.
Yani e, giderek kötüleşti ilişkiler ama e, hatta Büyükelçi John Bass'ın başına gelenleri, Bass'ın başına gelenleri hatırlıyoruz e, Trump öncesinde e, e, ve Trump'la beraber de zaten gitti. E, Yani e, bu, bunlar yoluna konulur gibime geliyor bir şekilde.
Hı hı.
E, ama tabii daha sandıktan kimin çıkacağını bilmiyoruz henüz. E, dolayısıyla erken öngörülerde bulunmakta çok faydalı e, olacak şeyler değil bunlar.
Hı hı. Evet.
Peki, teşekkür ederiz Ceyda Karan, yayınımıza katıldınız.
Rica ederim.